Herkese merhaba. Bu yıl e, Türkiye içinde, dünya içinde zor bir yıldı. Ama özellikle İzmir için, özellikle Bayraklı için e, deprem dolayısıyla e, bu zorluk iyice arttı. Öncelikle bütün kayıplarımız için başsağlığı ve sabır diliyorum. E, iki bin yirmi birin e, her açıdan iki bin yirmiyi unutturacak, yaralarımızı sardığımız, umut dolu, sağlık dolu, huzur dolu bir yıl olmasını dilerim. Ee, çok sevdiğimiz, çok özlediğimiz, e, İzmir'e, Bayraklı'ya selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bu yıl istediğimiz kadar, e, birlikte olamadık belki ama önümüzdeki yıl, e, için umutluyuz. E, her şeye rağmen, e, iyi seneler İzmir, iyi seneler Bayraklı.